Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar, geldik abi Wild Wild Riches'tayız. beş K'lık güzel bir kasamız var. Bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün Sahabet adresindeyim. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda yüz on bir T L'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Haydi bakalım abi, şöyle güzel güzel Wild Wild'larımızı yakalayıp oyunun içinden mi geçelim? yetmiş iki betten bir Wild Wild yakaladık. İndir bakalım ortaya. Tamamdır. Ne verirsin abi sona be? Abi sona bir tık az ödedi ama şöyle bizim daha güzel ödemeler almamız lazım. İlk Wild Wild'ımız şöyle bin iki yüz lira kadar bir ödedi. Şöyle beti yükseltirken güzel güzel Wild'ları almamız lazım. iki yüz on bete kadar zorlayacağım. Haydi bakalım. yüz yirmi, yüz otuz beş, yüz elli, yüz seksen, iki yüz on. Abi şöyle bir üç yüz yapalım ya. Şöyle bir üç yüzü bulalım hadi. iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş betten Wild Wild. At oğlum bonusunu. Yok abi çok boş geçti ya. Çok boş geçti. Bari şöyle biraları falan bir full line yapsaydık. Tekrardan düşürelim. iki yüz on, yüz seksen, yüz elli. Abi şöyle elli dört betten tekrar yukarıya doğru çıkacağım. Şöyle beti yükseltirken Wild Wild'ları indirmesi lazım. Buralarda da verse olur ama. Güzel seksen bir bet abi. Benim uğurlu betimden Wild Wild'imizi yakaladık ve bonus. Çok güzelsin oğlum. Çok fazla bir zararımız yok. Şöyle beş yüz lira kadar bir zarar var. Şimdi buradan şöyle güzel bir kar yazalım. Haydi bakalım, spinlerimizi başlattık. Abi sağlam iki tane Wild Wild'e direkt kasayı katlarız zaten. Bir müdahale yaptım. Kaçtı. Kendisi dönsün şu an. Haydi oğlum. Abi yine boş. Şöyle bir müdahale daha yapacağım. Bir müdahale daha, Wild Wild var ama orta ve sonda hiç para yok. Güzel, Wild Wild'i yakaladık. İndir abi bu kez. Yapma be. Lan çok boş geçti. Bonus da bir tık üstte kaldı ya. Bak peş peşe geliyor Wild'lar. Bak bu kez öde. Tamam, ortaya da ver. Ortaya ver oğlum lan. Lan yine vermedi ortaya. Bir türlü bağlayamadık ya. Bir dört yüz yetmiş iki lira da buradan var. Son üç spindeyiz. Haydi bakalım. Abi son spin. At lan son spinde bir, bir bonus daha at, uzatalım. Yok. Uzatamadık. bin beş yüz altmış liralık bir ödemeyle bonustan ayrılıyoruz. Abi şöyle yükselteceğim. Yine bir üç yüze kadar zorlayalım. yüz beş, yüz yirmi, yüz otuz beş. Hadi oğlum yüz elli. Ver abi yüz seksen. Yine yok. iki yüz on. Bak güzel betlerdeyiz. At Wild Wild'ini gelsin abi. iki yüz yirmi beşte de yok. iki yüz kırk. Yine yok. iki yüz yetmiş. Hadi şöyle bir üç yüzden atacağım. üç yüz. Bir kere daha. Tamam, tekrardan düşürelim. Tekrardan düşürelim çünkü çok hızlı eritiyoruz. iki yüz kırk betten Wild Wild'i yakaladık. Abi az önceki bonus çok boştu be. Yine boş bir Wild Wild.
Abi şu an için wild'ları yakalıyoruz ama ödeme alamıyoruz. Bunu hemen bir lehimize çevirmemiz lazım. Güzel bir şekilde wild'ları indirsin buraya. Güzel. Buradan bir iki bin yüz liramız var. Tekrar ana kasaya döndük. Hadi bakalım yüz otuz beş betten de bir Wild Wild'ı aldık. Ver o zaman şimdi bonusu. Çok güzelsin be oğlum. Güzel abi. Bonus aldık tekrardan. Şimdi yüz otuz beş betten bonusa girdik. Tam olarak ana kasadayız. Haydi bakalım şuradan bir beş K alırsak direkt anında kasa katlanmış olacak. Abi ilk iki spin boş. Üçüncü spin var mı? Yine bir Wild Wild yok. Şöyle bir müdahale yapayım. Yaptım müdahaleyi, bir üç x kaçtı. Hadi oğlum lan. Son beş spin. Hadi abi ya. Hadi abi ya. Bak bu kadar boş geçme. Son üç spin. Wild Wild alamadan bonustan çıkacağız ya. Tamam çok güzel geldi. Ya uzatıyorsun ya da bitiriyorsun abi. Tamam güzel, ortaya da ver. Tamamdır. Ver sonra şöyle güzel bir şeyler. Mini olur be. Çok güzelsin oğlum be. Kasayı da katladık. Çok güzel bir şekilde de artıya geçtik. Direkt buradan on K'yı koyuyoruz. Bu iş bu kadar basit abi. Şöyle bir saysın bakalım. Gerçekten güzel koyduk. Gerçekten çok sağlam koyduk. yüz otuz beş betten Wild Wild. Gerçekten güzel ödedi. Say bakalım şöyle bir on K'ya. Güzel koyduk abi. Harbiden güzel koyduk. Bu arada dostlar dediğim gibi bugün Sahabet'teyim. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki var. Üye olduğunuz zaman yüz on bir T L'lik deneme bonusundan yararlanabiliyorsunuz. Abi güzel. Kasayı çok güzel bir şekilde üçe katlamış olduk. Şöyle birazcık daha farma devam edelim bakalım. Şöyle düşük betlerden biraz zorlayacağım. Şöyle bir tane daha Wild Wild çıkmadan alırsak çok güzel olur. seksen bir. Şöyle biraz daha düşürelim. Güzel. seksen bir betten de bir Wild Wild geldi. Tamam. Ver abi ortaya da. Ver ortaya da. Son anda verdin. Ne verdin sona bu kez? Güzel. Olur olur. Şöyle biraz daha farma devam ederiz en azından. bin iki yüz lira da buradan koyuyoruz. Bir de biralar var. Burayı bin beş yüzde tamamlar derken tamamladı. Devam. Şöyle alt limitimiz. Bak abi oyun yavaş yavaş ödemeye başladı. Yavaş yavaş ödemeye başladı. Biralar falan bir toplamaya başladık. Şimdi şöyle tekrardan yükselteceğim. altmış üç. Haydi oğlum. yetmiş iki, yetmiş beş, seksen bir, doksan. Atıyorsun White Wild'ını. yüz yirmi, yüz otuz beş. Güzel geldi White'lar. İndir bir bonus daha lan. Yok yine bir sadece biralar var. Biz sekiz yüz kırk bir lirada buradan yükseltelim bakalım. Şöyle iki yüz ona kadar yine. Tamam. Bir kere daha attım. Tamam düşürelim bakalım. İndirir mi lan şöyle çıkmadan bir bonus daha?
İndirirse çok güzel olur. yüz yirmi, yüz beş. Hadi oğlum doksan. Böyle seksen birden atacağım. Biraz şöyle seksen birden zorlayalım. Haydi oğlum. seksen bir betten zorluyoruz. Bir tık daha yükselttim doksan. Hadi abi yüz beş. İndir bir white wild daha çıkmadan. yüz yirmi. yüz otuz beş. yüz elli. Abi şöyle bir de çok ufak betlerden bir tane daha atayım. Şöyle kasayı bir on beş K'ya sabitleyelim. on üç buçuktan değil abi. Şöyle on ikiden. Bir kere daha çevirdim. White Wild geldi. Bak şimdi bir de bonus atar. Ama boş. Ama boş abi. Zaten ne kadar dolu olabilir ki? yüz elli. Abi de şöyle yirmi betten bir kere daha çevirecektim. Yanlışlıkla bir on sekizden çevirdik. Al o zaman şöyle bir on üç buçuktan çeviriyorum. Son spinimiz. Tamamdır abi, gördüğünüz gibi kasamızı çok güzel bir şekilde üçe katlamış olduk. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bugün Sahabet'teyim. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuz zaman yüz on bir T L'lik deneme bonusundan yararlanabilirsiniz. Abi yanına on bin ve Tipobet'in linkini de bırakacağım. Onların da güzel deneme bonusları var. Yararlanmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize bol bol teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı da unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar. Hepinize bol bol şanslar.